Denememizdeki ilk coğrafya sorusunun çözümüne başlıyoruz. Şuradan önce kalemimizi bir açalım. Evet. Sorumuz şu şekilde. Doğal çevre ve insan etkileşimi ile ilgili olarak yukarıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? 1. Doğal çevre insan yaşamını sınırlandırabilir. Arkadaşlar bu konuyu anlatırken bu husustan bayağı bir bahsetmiştik. Ve demiştik ki doğal çevre hayatımızı direkt olarak etkiler. Nasıl etkiliyordu? İşte iklim özellikleri, giyim tarzımızı, yiyeceklerimizi, tarımsal üretimi, ulaşımı, yani hayatımızla ilgili birçok hususu etkiliyordu. O yüzden bunu doğru kabul ediyoruz. 2. Doğal çevre insanların ekonomik faaliyetlerini etkiler. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Deniz kenarında yaşayan insanlar işte balıkçılık, turizm faaliyetlerine yönelmiştir. Toprakların verimli olduğu, iklimin elverişli olduğu yerlerde tarımsal faaliyete insanlar yönelmişlerdir. Dağlık ve engebeli arazilerde tarımsal faaliyet yapılamayınca bu sefer hayvancılık faaliyetine ya da iklim de elverişliyse bu sefer işte kış sporları, dağ sporları gibi faaliyetler bu bölgelerde gelişme gösteriyordu. Bu da doğru. 3. Sanayi devriminden önce insan ile doğal çevre arasında etkileşim yoktu. Böyle bir şey hiçbir zaman için söz konusu olamaz arkadaşlar. Doğal çevre her zaman için insan yaşamını etkilemiştir. İnsan da bir yerden sonra doğal çevreyi değiştirmeye başlamıştır demiştik. Sorumuzun cevabı C şıkkı, yalnız 3. Geçiyoruz diğer sorumuza. <clears throat> Sorumuz 7. soru. Birazcık küçültelim. Tüm soru sayfaya sığsın. Evet. Aşağıda bir bölgenin rüzgar frekans gülü verilmiştir. Yer şekillerinin rüzgara yön verici etkisi düşünüldüğünde bu bölgedeki yer şekilleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar rüzgar gülleri bir bölgeye rüzgarın hangi yönlerden estiğini bize gösteriyordu. Derste de rüzgar gülleri çizmiştik ve demiştik ki rüzgar güllerini incelediğimiz zaman o bölgenin hakim rüzgar yönünü de belirleriz. Mesela bizim bu şeklimizde hakim rüzgar yönü daha çok kuzey yönler olmuş arkadaşlar. Ve hakim rüzgar yönünü belirleyen etken ise yeryüzü şekillerimizin uzanış doğrultusuydu.
Şimdi yine şeklimize döndüğümüzde burada kuzey yönlerden rüzgarın estiğini ama güney yönden çok az estiğini görüyoruz. Demek ki bu güney yönde bir engel var. Bu taraftan çok fazla rüzgar esmemiş. Şıklarımızı okuyalım. A. Güneyinde sıra dağlar olabilir. Evet arkadaşlar, güneyimizde sıra dağ kütlesi varsa bu bölgeye güneyden çok fazla rüzgar esmemiştir. O yüzden A şıkkımız doğrudur. Ama diğer şıklarımızı da okuyalım. B. Kuzey-güney doğrultulu bir graben ovasında yer alır. Kuzey-güney yönünde bir graben ovası içerisinde yer almış olsaydı hem kuzeyden hem de güneyden rüzgar eserdi. Etrafı dağlarla çevrili bir çanak alanda bulunur. Arkadaşlar her tarafı kapalı olmuş olsaydı sonuçta rüzgar esecekse de her yönden eşit miktarda eserdi. D. Dağlık arazinin olmadığı bir ada üzerinde bulunur. Yani düz bir arazi olursa eğer yine her yönden eşit miktarda rüzgar ya da birbirine yakın miktarda rüzgar eserdi. Kuzeyinde volkanik bir dağ bulunur. Kuzeyinde volkanik dağlar olmuş olsaydı kuzeyden bu kadar çok rüzgar esemezdi. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Evet, şimdi nüfusla ilgili bir soru gelmiş. Sorumuz şöyle. Türkiye'de nüfus dağılışı ve bu dağılışı etkileyen faktörler ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A. İç bölgelerde doğuya doğru gidildikçe nüfus yoğunluğunun azalmasına yükselti faktörü etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Çünkü Türkiye'de batıdan doğuya doğru yükselti artar ve buna bağlı olarak da hem iklim değişir, karasal iklim özellikleri görülmeye başlanır, hem de yeryüzü şekilleri daha engebeli bir hale dönüşür. Bu da nüfus yoğunluğunun azalmasına neden olan bir faktördür. B şıkkı, Tuz Gölü çevresinde nüfus yoğunluğunun düşük olmasında en önemli faktör kış mevsiminde sıcaklığın çok düşmesidir demiş. Arkadaşlar evet, Tuz Gölü ve çevresinde nüfus yoğunluğu düşüktür ama bunun sebebi kış mevsiminin sıcaklığı değildir. Tuz Gölü ve çevresi Türkiye'nin en az yağış alan yeri idi. Derste söylemiştik. O yüzden bu sorunumuzun cevabı Bolu şıkkıdır. Ama diğer şıkları da okuyoruz. İstanbul Sakarya arasında nüfus yoğunluğunun fazla olmasında sanayi faaliyetlerinin fazla olmasına etkisi vardır. Evet, bu doğrudur. Muğla çevresinde nüfus yoğunluğunun az olması yer şekillerinin olumsuz etkisi ile ilgilidir. Arkadaşlar Muğla'nın arkasında Menteşe Dağları vardı ve Muğla'ya ulaşım bu nedenle oldukça zordu. Ulaşımın zor olmasına bağlı olarak da burada sanayi tesislerimiz kurulmamıştı arkadaşlar. Çok fazla gelişme göstermemiş bir şehirdir demiştim. Ege bölgesinde olmasına rağmen nüfus yoğunluğunun az olduğu bir şehirdir burası.
E. Çukurova çevresinde nüfus yoğunluğunun fazla olmasında tarımsal faaliyetlerin gelişmesi etkili olmuştur. Çukurova Türkiye'nin en büyük delta ovasıdır. Dolayısıyla çok yoğun bir şekilde burada tarımsal faaliyet yapılır ve tarıma dayalı sanayi de burada geliştiği için nüfus yoğunluğu fazladır. Sorumuzun cevabı B şıkkı diyoruz. Ve geçiyoruz diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Toprak türlerine göre yapılan bir bölge sınıflandırmasında yukarıda verilen alanların hangisi Terra Rossa toprakları bölgesine yer alır? Arkadaşlar Terra Rossalar Akdeniz iklim bölgelerinde ve karstik arazi üzerinde oluşan topraklardır. Dolayısıyla işaretli yerlerde Akdeniz iklimini arayacağız. Şimdi 1 step iklimi, 3 step iklimi, 4 Karadeniz iklimi, 5 Erzurum, Kars, Ardahan çevresi arkadaşlar. Burası sert karasal iklimin görüldüğü yerdir. Ama 2 numaralı bölge Akdeniz bölgesine yer alan ve Terra Rossa topraklarının en fazla görüldüğü yerdir. Cevabımız Bolu. Geçiyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Son sorumuza. Evet. Nazlandı sorumuz gelmekte. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki dünya haritasında bazı doğal afetlerin görüldüğü bölgeler verilmiştir. Haritada gösterilen bölgelerde yaşanan doğal afetler aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Bir numaralı bölge hortum demiş. Evet arkadaşlar, tropikal rüzgarların en fazla görüldüğü yerlerden birisidir bir numaralı yer. Bu doğru. 2. Büyük Sahra çölümüzün bulunduğu yer kuraklık etkilidir. Doğru. 3. Himalaya dağlarının uzantısı olan bir yer ve dolayısıyla burada çığ olayı görülür. Doğru. 4. Avustralya'nın iç kısımları, buraları çöldür arkadaşlar. Heyelan demiş. Tabii ki bu yanlıştır. Çünkü heyelanın meydana gelmesine etkili olan iki faktör vardı. Biri arazinin eğimli olması gerekiyordu. İkinci olarak da yağışın fazla olması gerekiyor. O yüzden cevap Denizli. E şıkkımıza da bakalım. 5 numaralı yer tsunami Japonya. Japonya'da arkadaşlar tsunami faaliyeti meydana gelmiştir ve gelebilme ihtimali de vardır. O yüzden cevabımız Denizli. Ve böylece sorularımız bitti arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.